İnsan düşmanına yapmaz vallahi Azade Hanım'ın Ayşe geline yaptığını. Yememiş içmemiş saklamış delilleri. Ya o gariban onun yüzünden içeride yattı, yazık değil mi ya?
Bana bak Ayten. Sen utanmıyor musun hanımın içerideyken arkasından günahını almaya?
Ben yalan mı söylüyorum Kezban abla? Ne günahından bahsediyorsun?
Yalan doğru. Susacaksın. Susup oturacaksın. O bizim hanımımız. O içerideyken arkasından atıp tutmak yakışmaz bize.
Ama ona yakışır değil mi? Gencecik bir kızı üstelik masum olduğunu bile bile hapislere göndermek. Ha Kezban? İnsanı insan yapan vicdanıdır ya.
Hayırdır Bediye yenge? Sen utanmıyor musun? Sen hangi hakla benim kayınvalidem hakkında çalışanlarımızın önünde böyle konuşuyorsun ha?
Doğruyu söylemek, açık konuşmak ayıp değil ki Leman. Kötülüğü savunan utansın.
Keşke kocan abisinin mallarını çalarken de böyle açık açık konuşsaydın. Bence edebinle sus. Otur annem için dua et. Sakın bu konakta fesatlık saçma. Anladın mı?
Kim fesat ya? Sen ne diyorsun?
Asıl sen hangi sıfatla Azade annem hakkında böyle konuşuyorsun? Kadın sana büyüklük gösterdi. Kocanın yaptıklarından sonra hala bu konakta barınabiliyorsun. Haddini bil Vediye yenge, anladın mı? Haddini bil. Sana hala yenge diyorum.
Leman, fazla ileri gidiyorsun.
Annem yokken bu konağın hanımı benim. Onun kuralları da bir fiil uygulanmaya devam edecek. Kimse bana saygıda kusur etmeyecek. Herkes haddini bilecek. Herkes.
Kazamız mübarek olsun.
Sevgilim. Bak, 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 bak. Sevgilim. Hayatımda ilk defa çorba yaptım. İnşallah beğenirsin. Aç bakalım ağzını. Şöyle sıcak sıcak bir iç bakalım.
Ellerine sağlık. Ama gerçekten canım hiç istemiyor.
Ne demek canın istemiyor ya? Olur mu öyle şey? Ya senin istemiyor olabilir ama bebeğimiz. Yani sesi çıkmıyor, konuşamıyor diye aç mı kalsın? Hadi annesi, hadi. Kıyma bebeğimize. Aç ağzını. Aç, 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 aç. Oo. Hı.
Tamam ver ver. Ben içerim.
Hayatım. Biliyorum anneme üzülüyorsun. Bak. Ben annemi korumak için sussaydım bu suça ben de ortak olurdum. Bunu yapamazdım Ayşe. Tamam mı? En doğru olanı buydu.
Biliyorum. Ne olacak peki şimdi? O video beni aklayacak mı?
Aklayacak tabii Ayşe. Bitti. Masum olduğun apaçık ortada.
Ama Baha öldü. Bunu geri getirmeyecek. Katilin kim olduğunu bilmiyoruz hala.
İşte bak şu an en önemli meselemiz o. Tamam mı? Baha'yı kimin öldürdüğünü bulmak. Söz veriyorum bulacağım Baha'nın katilini. Kimse onun cezasını çekecek. Senin düşünmen gereken tek bir şey var. O da bebeğimiz. Hadi. Yalnız bebeğimiz şöyle iki kaşık çorbayla büyümez. Tamam mı? O yüzden ne yapıyoruz? Şimdi açıyorsun ağzını kocaman. Hadi. Uçak geliyor. Hadi.
Hı. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Hı, biraz tuzsuz olmuş.
Bence senin ağzının tadı tuzu yok. Çorbama laf etme. Ben de içtim. Gayet güzeldi yani. Bitecek bu çorba annesi bitecek. Babası yaptı kuzusuna. Yani kuzularına.
<laughs> Tamam dur.
Hadi hadi hadi.
Hande, sen bir süre Adana'ya halanlara mı gitsin acaba?
Hı.
Kuzenlerle vakit geçirirsin. Başka insanlarla kaynaşırsın. Sana da iyi gelir.
Kuzenlerim.
Hem ortalarda dolaşıp olur olmaz konuşmazsın böylece.
Baba ben ortalarda olur olmaz konuşmadım. Sancakzadelere gidip hayatımda ilk defa doğru bir şey yaptım. İçimde tuta tuta beni boğan, yıpratan ne varsa gittim söyledim. Herkes bilsin istedim. Ayrıca annem sayesinde psikiyatriste de gidiyorum. Halamdan daha iyi geldiği kesin.
Getir kızım. Koysana masaya.
Tabii. Ben şey... E,
Ne var Fatoş? Ağzında ne geveleyip duruyorsun? Söylesene kızım.
ben üzülürsünüz diye nasıl söyleyeceğimi bilemedim ama.
Fatoş hadi.
Ayten aradı beni şimdi, onunla konuştuk. Konağa polisler basmış.
Ne?
Azade Hanım'ı alıp götürmüşler, hakkında şikayet varmış.
Ne diyorsun sen? Kim şikayet etmiş? Neden şikayet etmiş?
Ferit Bey şikayet etmiş.
Ne?
Bu Baha'nın ölümüyle alakalı, yani en başından beri Azade Hanım'ın sakladığı bir video varmış galiba. Ferit Bey şikayet etmiş. Yani anlayacağınız Ayşe masum.
Ne varmış o videoda çok merak ettim.
Desene Azade Hanım, Sancakzadelerin geleneğini devam ettiriyor diye. Ya şu Ferit, öz anasına bile adaletin kestiği parmak acımaz demiş ya. Helal olsun yeğenime. Demek huyu çekmemiş o tarafa.
Babasının oğlu. Ben onda kendimi görüyorum.
Ya demeyeyim diyorum da tutamıyorum kendimi Adnan. Senden de anasından da farklı. Sadi'm, sen de kork senin bu oğlandan ha.
Ben niye korkacakmışım ki?
E anasını hizaya çeken babasını da çeker. Edeceği var hepinize bu oğlan. Demedi deme.
Benim hizaya çekilecek neyim var Allah aşkına? Zırvalıyorsun.
Ya arkadaş bir bak. Şu arazilere bir bak. Arşınlasan bitmez. Dönüm dönüm. Ya sen bunların hepsini helalin belliyorsun da onların çoğunda garibanın yetimin hakkı var. Zalim kayınpederin çöktü hepsine. Baban da bu günah ortak. Kırdı geçirdi hepsini. Sen gene de zırva deme de kulak ver bana. Helalleş şu milletin çoluğuyla çocuğuyla. Günahtır Adnan.
Saçmalama Bahtiyar. Elimizde ne var ne yok sokakta dolaşıp adamlara mı dağıtacağız? Ben kiminle helalleşeceğim bu saatten sonra?
Ya ölüm hak, miras helal demez misin sen? Borç da miras Adnan. Ya bak, vebal ağır büyüktür. Sırtından atamazsan iflah olamam.
Artık dilimde tüy bitti Bahtiyar. Açma şu eski defterleri. Kapat. Kapat.
İyi. Tamam, bir daha da açmam. Ama bak, ben değil de o bir başkası eski defterleri açacak olursa sıkıntı olur ha.
Kalp Yarası A T V'de.